Belki birçok emekli bilmiyor diye bir haberi daha sizlerle paylaşalım ve hatırlatalım istiyoruz. Arabası olan tüm emeklilere artık bedava. Nedir bedava olan? S S K, Bağkur ve diğer emeklileri ilgilendiren önemli bir gelişme yaşandı. Yıllardır ödeme yapılan bazı hizmetler artık tamamen ücretsiz hale geldi denmiş. Ziraat Bankası emekli maaşını taşıyan müşterilerine sunduğu cazip kampanyalarla dikkatleri üzerine çekiyor ve banka maaşını kendisine taşıyan emeklilere on iki bin liraya kadar promosyon ödemesi yaparken araç sahibi emekliler için önemli bir kolaylık da sundu. Yeni uygulamaya göre emekliler artık hızlı geçiş sistemi olan H G S etiketini ücretsiz alabilecekler. Ziraat Bankası emekliler için sunduğu kampanyaları genişletmeye devam ediyor ve yapılan açıklamada emekli maaşını Ziraat Bankası'nın ilk kez taşıyan ve ilk kez emekli olan müşterilere ücretsiz H G S etiketi verileceğini belirtildi. Açıklamada emekliliğinizde Ziraat Bankası ile yol alırken ücretsiz H G S avantajından faydalanmak için en yakın şubemize uğrayabilirsiniz dendi. Burada ilk kez emekli olan ibaresini de hatırlatalım. Bankanın sunduğu ücretsiz H G S etiketinin yanı sıra emeklilere özel diğer fırsatlar da bulunuyor tabii ki. Kiralık kasa hizmetlerinde yüzde yirmi beş indirim uygulanırken havale ve E F T gibi para transfer işlemlerini de ücretsiz gerçekleştirebiliyorsunuz.